Arkadaşlar ben bunu kesiyorum.
Evet.
Ne çıkıyor?
Sen evet budam makasıyla sen çiçekleri mi kesiyorsun?
Hı hı.
Vay, nasıl kestin ama ya. Hele şunları da kes bakalım.
Şunları da kesebilirim hatta.
Kesersin, ben biliyorum. Vay, bahçıvan oldu benim oğlum. Cihangir, sen bahçıvan mı oldun? Vay, görüyor musun? Bahçıvan Cihangir. Sen çiçekleri mi kesiyorsun bahçıvan?
Hı hı.
Aferin lan sana. Baba ya.
Hangi renkmiş o çiçekler Cihangir?
Hangi renk bunlar? Sarı.
Sarı.
Yaprakları yeşil oğlum. Yaprakları yeşil. Sarı çiçekler. Hadi bakalım. Bunu da kes. Oo, aferin sana. Sen kesmeye devam et. Biz görüşürüz, tamam mı?
Hadi görüşürüz.